Herkese merhaba, kanalım Güzellik ve Birece'ye hoş geldiniz. Bugün Ocak favorileriyle sizlerleyim. Yalnız baştan söyleyeyim, çok uzun bir video olmayacak. Çünkü biliyorsunuz Aralık favorileri de yayınlayamadım zaten finallerim dolayısıyla. Finallerim Ocak'ta sarktı. O yüzden Ocak'ta da çok fazla ürün deneme imkanı bulamadım ama yine de bir şeyler derledim. Hızlıca ürünlere geçiyorum. Şöyle iki tane rujum var. Bunu ikişerli göstermemin sebebi aslında renklerin birbirine yakın olması. Biraz karşılaştırmalı gibi yapmak istiyorum. Bir isim Rimmel London'ın The Only One Lipstick serisinden 700 numaram. Şöyle bir renk. Dudakta da şu şekilde duruyor. Eldeki swatch ise bu şekilde. Diğeri de Catrice'in Luminious Lips serisinden 120 numara. Gördüğünüz gibi bu da oldukça benzer bir renk. Ama bunun eldeki swatch'u bu şekilde ve dudaktaki duruşu da bu şekilde. Bu zaten benim çok sevdiğim bir renk. Bu tonlar benim çok sevdiğim tonlar. Bu iki ruju da ayrı sebeplerden seviyorum. Aslında ikisi de nemlendirici özellikte rujlar. Fakat bu çok abartısız, hafif parıltılı bir bitiş yaratıyor. Bu kremsi bir görünüm yaratıyor diyeyim ilk sürdüğünüzde. Fakat sonrasında o kremsi tabaka dudak tarafından emiliyor ve daha mat, daha kalıcı bir görünüm oluşturuyor. Bu çok kalıcı bir ruj değil. Bunu birazcık daha lip balm tadında düşünebilirsiniz. Yani lip balm'dan daha renkli bir şey tabii ki. Fakat bayağı nemli, bayağı kaygan bir ruj. Bu belli bir süre sonra sabitlenen daha kalıcı bir ruj. Günlük makyaj için süper renkler. İkinci favorim ise Note'un BB Concealer'ı. BB Concealer denince ben açıkçası öyle çok kapatıcılığı olan, çok böyle kalıcı falan bir şey beklememiştim yani. Kapatıcı beklememiştim. Beni o açıdan şaşırttı. Çünkü hem renk yoğunluğu fazla olan bir kapatıcı hem de sabitlenen bir kapatıcı. Yani benim BB krem algıma bayağı uzak bir şey aslında. Gerçekten güzel iş çıkardığını düşünüyorum. Çatlaklara dolmuyor fakat bizzat kendisi çatlıyor. Öyle bir sıkıntısı var. Yani göz çevreniz kuru değilse gerçi böyle bir problemle karşılaşmazsınız muhtemelen. Fakat benim tüm yüzüm balık gibi <laughs> böyle pul pul döküldüğü için ve göz çevremde aynı şekilde kuru olduğu için bende çatlıyor. Fakat şunu da söyleyeyim. Ben henüz çatlamayan bir kapatıcı bulamadım göz çevremde. Yani eğer altını güzelce nemlendirirseniz ya da nemli bir fondöten, nemli bir BB krem kullanırsanız bu etkiyi gözlemlemezsiniz. Fakat göz çevreniz kuruysa dediğim gibi mutlaka nemlendirin ve kesinlikle bunun üzerine pudra sürmeyin. Hemen ardından Pure Beauty'nin CC kremi var. Bu kış benim kurtarıcım olan CC krem <laughs> diyebilirim. Şu an yüzümde de bu ürün var. Fakat daha yakın bir çekim isterseniz, daha detaylı görmek isterseniz şu köşede beliren videodan da yakın çekimini görebilirsiniz. Bendeki rengi açık rengi. Gerçekten de açık bu arada. Kışın eğer böyle beyazlıyorsanız siz de benim gibi bayağı hoş bulacağınız bir fondöten.
Hem aydınlık bitişli hem de çok nemli bir fondöten. Eğer cildiniz yağlıysa, fondöten diyorum ama aslında CC krem, siz beni <laughs> anladınız. Eğer cildiniz yağlıysa kesinlikle önerdiğim bir ürün değil. Fakat kuru ciltlerin fondötenlerinin pullanmasından, çatlamasından şikayetçi olanların memnun kalacağı bir ürün. Ha, hiç mi pullanma yapmıyor? Yani o sizin cildinizin pullanma seviyesine göre değişiyor açıkçası. Mesela bazı bölgeler kuru oluyor ama çok aşırı böyle kabarık pullar olmuyor. O zaman kapatıyor. Fakat çok kabarık pullarınız varsa ne yazık ki önce bir <laughs> peeling yapmak lazım. Onları hiçbir şey kapatamaz. Bu arada cildiniz kuruysa çok fazla peeling yapmayın. Onu da dipnot olarak ekleyeyim. Bir rimelimiz var. Bu Max Factor'ın False Lash Effect Star Wars serisinden rimeli. İlk defa, ilk defa bir rimelin Maybelline One by One'a rakip olabildiğini, hatta daha iyi olduğunu gördüm. Şaşırarak söylüyorum. Hatta Maybelline One by One'ımı da bir çıkarayım, göstereyim size. Aslında özellik olarak birbirlerine çok benziyor bu iki rimelde. Şöyle ki ikisi de tek tek ayıran, gür gösteren kirpikler yaratıyorlar. Yani herkesin aslında rimelden beklentisi farklı oluyor. Yani ben bu rimeli çok beğendim diye sizin ideal rimeliniz olacak bir şey değil. Çünkü ahım şahım bir uzunluk vermiyor mesela. Çok göreceli olabiliyor güzel olup olmaması, fakat benim standardıma göre tek tek ayırıp dolgun bir görünüm vermeyi süper bir şekilde yapıyor. Fırçaları bu şekilde, biraz birbirlerinden farklılar gördüğünüz gibi. Max Factor'ın One by One'dan artısı şu ki One by One, yani Maybelline'in gerçi her rimeli ıslak, çok ıslak geliyor fark ettiyseniz ilk aldığınızda. Hafifçe kuruyunca daha güzel oluyor. Fakat Maybelline'in rimelleri de erken kuruyor biliyorsunuz. Max Factor'ın bu rimeli o açıdan güzel. Islak bir rimel değil. Nasıl desem, birazcık daha mı köpük formda desem. O yüzden çok böyle göze bulaşmadan rahatlıkla boyayabiliyor ve ben daha temiz bir görünüm bıraktığına, daha dolgun ve tek tek bir görünüm bıraktığına karar verdim. Bu da böyle bir favorimdi. Bu da L'Oreal'in Superliner Superstar Eyeliner'ı. Mat bir eyeliner değil fakat koyu bir eyeliner. Yani mesela eyelinerlarda en çok karşılaşılan problemlerden biri özellikle simli farlar sürdüğünüzde alttaki farı kapatmamasıdır. Hatta o simlerin böyle coşup eyeliner'ın üzerine <laughs> atlamasıdır. Bilen bilir, ne demek istediğimi anladılar. Bu açıdan bu eyeliner güzel. Çünkü sürdüğünüzde tamam orada yani. Hani 50 kat geçirmenize gerek yok. Sürümü kolay, kalıcılığı güzel. Tavsiye ettiğim bir eyeliner. Ürün savaşları videomda kullandığım bu dudak kalemi var. Bu Pastel'in 123 numaralı dudak kalemi. Gerçekten güzel bir renk. Dudakları da kurutmuyor. Mesela şey ayarında diyebilirim buna. Essence'ın dudak kalemi ayarında diyebilirim. Hani nemlilik ve kayganlık açısından. Ama koyu renk olduğu için için tabii ki ufacık bir bozulma da hemen kendini belli ediyor. Onu da aklınızda bulundurun yani. Sık sık tazelemek gerekebilir o açıdan. Bu Medivel'in dudak bakım kremi. Tutti Frutti'lisi şu an elimde tuttum. Efsane güzel kokuyor. Rengi yok. Bir balmdan bekleyeceğim iki özelliği de bünyesinde taşıdığını düşünüyorum. Balmdan ilk etapta beklediğim şey anında nemlendirmesi ve emilebilir bir şekilde nemlendirmesi. Yani ben o balmı oraya sürüyorum da öyle kazık gibi kalsın istemiyorum. İlk etapta bir dudağımın emmesini bekliyorum. Bir rahatlamasını <laughs> bekliyorum yani. Ama ondan sonra mesela bazı lip balmlarda da bilirsiniz hemen emiliyor, geriye hiçbir şey kalmıyor. Öyle de değil. Emiliyor ama koruyucu bir tabakada üstünde kalmaya devam ediyor. Sadece biraz fazla kaygan yani. Böyle mumsu değil yani. Bayağı lip gloss gibi böyle hop hop oraya kayabilecek bir şey. Ben genelde gece yatmadan önce sürdüğüm için çok bir sıkıntı olmuyor. Fakat dışarıda kullanmak için çok iyi bir seçenek değil. Çünkü ben o kadar kaygan olduğumda dudaklarım böyle sürekli garip garip hareketler yapıyorum dudaklarımla. O yüzden sadece gece kullanıyorum. Ama gece işimi görüyor mu? Görüyor. O yüzden favorilerime koyayım dedim yani. Ojelerle videoyu bitiriyorum. İki tane ojem var. Flormar'ın Glitter serisinden Holographic Silver. Tırnaklarımda görmüş olduğunuz oje bu. Bunu bana arkadaşım Burcu Zorer hediye etti. Kendisine teşekkür ediyorum buradan. İkinci ojem ise Pastel'in Nude serisinden 750 numara. Bunu doğal makyaj videomda görmüştünüz yanlış hatırlamıyorsam. Şuradan onu da linkine bakabilirsiniz detaylıca rengini görmek isterseniz. Aa, benim bu bir tane daha favorim var, bir dakika. Bu ay favorilerimde bir de saç maşası var. Bu Rowenta'nın Precious Curls saç maşasıymış. Aslında bu saç maşasının efsanevi bir olayı var mı bilmiyorum. Benim favorilerimde olmasının tek sebebi uzun süredir, hatta bu zamana kadar saçıma tuttuğuna şahit olduğum tek saç maşası olması. Saç bakım rutini videomda söylemiştim biliyorsunuz. Saçlarıma yani bırakın maşayı düzleştirici bile tutmuyor ki saçlarımın şu an bu normal hali ve düz gördüğünüz gibi. Yani saçıma nasıl düzleştirici tutmaz? Çok ince telli oldukları için çok kolay bozuluyor formları. Yani ben de istiyorum sonuçta arada sırada bir dalgalı yapayım. Yani geceden sarsam çok güzel tutuyor aslında ama ben de geceden saramıyorum çünkü sabah duş almayı seviyorum. O yüzden de bir hani en azından önemli günlerde falan yapabilmek için bir maşa arıyordum. Bunu önerdi satış görevlileri bir gün alışveriş merkezinde gezerken ve hani saçımda denediler. Tuttuğunu gördüm. Uzun süre dayanacağını beklemiyordum bu kulelerin ama yine de gaza geldim, aldım. Fakat dayanma süresi açısından da ben gayet beğendim. Yani tabii ki benim öyle bir gün falan durması mümkün değil yani saçlarımdaki <laughs> dalgalarım. Fakat en azından bir 5-6 saat gayet güzel götürdüğüne şahit oldum. Sadece benim durumumda olanların belki yaşadığı bir sıkıntıdır bu, anlayacağı bir şeydir. Olayı sadece normal bir maşa gibi saçlarımı dalgalı yapabilmesi yani bu kadar. Bu ayki favorilerim bu şekildeydi. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Tüm sosyal medya hesaplarımı açıklamalar kutucuğunda bulabilirsiniz. Yüzümdeki makyajda kullandığım tüm ürünler, makyajı nasıl yaptığım hepsi açıklama kutucuğundaki blog yazısında var. Beni izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Hepinizi kocaman öpüyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere.